Evet, bugün İstanbul'da elektrik ürünlerini inanılmaz uygun fiyata alabileceğiniz Mecidiyeköy, Şişli Mecidiyeköy'ün kalbinde bir mekana geliyoruz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Mekan sahibi Engin Bey.
Hoş geldiniz.
Engin Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sizde bulunan ürünleri şöyle genel olarak kategorize eder misiniz bize?
Şimdi biz elektrik malzemesinde toptan ve perakende malzeme satışı yapıyoruz. Fiyatlarımız da gayet uygun. Yani ampul, kablo, armatür, her türlü A'dan Z'ye elektrik malzemeleri mevcut bizde.
Türkiye'nin her yerine gönderiyor musunuz?
Evet, gönderiyoruz.
Evet. Peki atıyorum bir inşaat, bir site, oranın bütün elektrik işleriyle ilgili ekibiniz var mı?
Var, evet.
Benim özellikle sizden ricam şu, öğretmenlerle doktorlara gerekli kolaylığı sağlamanız. Çünkü o çok kutsal meslekler bizim için.
Tabii ki. Evet, biz
Bizim kanalımızda özellikle bütün esnaflarla görüştüğü zaman öğretmenlerle doktorlara gerekli ilgi alakayı gösterip onlara uygun fiyatlar vermenizi, doğru kişileri buluşturuyoruz onlarla.
tabii, evet, anladım.
Meslek Sırrı kanalımızda bunu yapıyoruz.
Tabii. Elimizden geldiği kadar yardımcı olabiliriz, evet.
Tabii aynı zamanda bina yöneticileri de binalarındaki elektrik işleriyle ilgili de size ulaşabilirler anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
Doğru mu?
Doğru, tabii ki ulaşabilirler.
Nelerin tamiratını yapabiliriz aşağı yukarı? Mesela elektrik panolarını komple değiştirebiliyor muyuz?
Evet.
Katlardaki lambalar, onlar.
Tabii ki. Sensörler, armatürler,
Peki sensörler, armatürler, bahçe aydınlatma aparatları,
bahçe aydınlatması, elektrik, mesela daire içindeki tüm tesisatın yenilenmesi, değişmesi.
asansörün elektrik devresi, aynı zamanda su motorunun bağlantıları, hepsi var sizde.
Tabii ki. Var tabii var.
Peki aynı zamanda şey de galiba değil mi? Hani elektrikli soba falan o tarz şeylerinde.
Tabii tabii.
Ya, motor sarma falan yok ama anladığım kadarıyla var mı motor?
Motor sarma fazla yok. Küçük ev aletleri tamiratı var. İşte kettle'dı, sobaydı, ütüydü, fön makinesiydi, saç düzleştiricisi. Yani öyle küçük ev aletlerinin tamiratı var.
Evet.
Onları da en uygun şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Aşağı yukarı kaç kişilik ekibiniz var? Böyle işlere gönderebileceğiniz elektrik ustaları olsun, diğer ustalar.
5, 5.
5 kişilik ekiple, profesyonel ekiple çalışıyorsunuz.
Evet.
Yerimiz tam olarak nerede?
Cevahir Alışveriş Merkezi'nin hemen yanındayız. Fulya Mahallesi, Şehit Niyazi Sokak, No 2, Engin Elektrik.
Hadi hoşça kal.
Elektrik ve elektronik malzemeleri de en uygun şekilde fiyatlarımız mevcut yani.
Harikasınız. Peki Engin Bey, sizin bir Instagram sayfanız, herhangi bir sosyal medyanız var mı? Buradan söyleyebileceğiniz insanlar sizin ürünlerinizi görebilsin, sizlerle iletişime geçsin. Cep telefonunuzu ben zaten videonun altına ekleyeceğim.
Evet.
Oradan size ulaşabilsinler. Onun dışında sosyal medyalarda varsanız insanlar oradan da sizi takip etsinler.
Sosyal medyada şu anda bir sayfamız mevcut değil.
Peki bu YouTube ilk oldu o zaman.
Evet.
Bundan sonra inşallah isim yaparsınız sosyal medyada.
Evet.
Burada bir beyefendiyi görüyoruz. Şu an çalışıyor.
Emektar bir beyefendi. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Adem Ünal.
Adem Ünal. Adem Bey, siz anladığım kadarıyla
Ben elektronik kart tamir ediyorum.
elektronik kart.
Evet, soba, kettle.
Bunları da yapabiliyorsunuz.
Tabii tabii tabii, rahatlıkla.
Peki, kolaylıklar diliyoruz size de.
Teşekkür ederim.
Öğretmenlerimizle doktorlarımıza gerekli kolaylık sağlayın.
Kolaylık sağlarız. Tabii.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Alo.
Burada ampulden tutun da bütün elektronik bütün malzemelerin hepsi mevcut.
Efendim? Dükkandayım.
Şöyle bir genel olarak dükkanın şöyle çekelim.
Estağfurullah. Ne var?
Ay, lambalar da var aynı zamanda.
Ne oldu?
Evet.
Lambalar da var. Evet. Şöyle. Peki. Aykut İlter Meslek Sırrı kanalından refere olarak size gelen kişilere, öğretmen ve doktorlara gerekli ilgiyi göstereceğinize inanıyoruz.
Tabii ki. Evet.
Tamam mı? Engin Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Cep telefonunuzda lütfen videonun altında açıklamalar olacak. Oradan bakarsınız.
Tabii ki.
Türkiye'nin her tarafına hizmetimiz var mı yoksa daha çok İstanbul içine mi?
Daha çok İstanbul içi, evet.
Ekip yollama. Ama ürün gönderme her yere var.
Evet, var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Ya.